10. Köyün bilgesiylesiniz. Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. Bugünkü konumuzu şöyle seçtim. Eğer sevgilinizle fikir uyuşmazlığı yaşıyorsanız uzlaşmak için neler yapmalısınız onu soracağım. Katina destesinden faydalanacağız. Bu açılım göklerin ve ilahi sistemin enerjisiyle bütünün hayrına ışık ve şifa olsun. Evet, dileğimizi de diledikten sonra bakalım uyuşmak için sevgilinizle ne yapmalısınız? Katina bize ne önerecek? Aral geldi. Katina destesinin kusursuz erkeğidir. Allah her birimize böyle bir erkek nasip etsin deyip Parsadra geldi. Ay bu da ne fenadır. Ay. Ve İsfahan geldi. Peki. Bir de soru cevap kartlarından destek alacağız. Bakalım ne diyecekler? Sevgilinizle fikir uyuşmazlığı varsa orta yolu bulmak için neler yapmalısınız? Onu soruyoruz bugün. Bakalım. Valla erkek eril tarafında bir problem yok gibi geliyor da sanki dişil tarafı fazla mı çenebaz acaba? <laughs> Kartlara bakarsak yalnızsan olmaz dedi. Dikkatli yaklaş dedi Parsadra'ya ve bundan şüphe etme dedi. Evet. Açılımın içeriğini cevap kısmında açıklamada yazacağım. Burada zaman yetmiyor biliyorsunuz. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram sayfama da abone olun. Görüşmek üzere.